Ayağımla çok bastırıyorum.
Zarar vereceğiz ya. Alamıyoruz ki kenardan sağdan soldan bir şey. Onları buna bağlayacağız. Sağdan durması için. Olacak. Hiç değil ya.
Şimdi yapalım. Geç kaldık. Omuzuna
Evet.
Sertleşmiş. Çekil oradan. Şimdi buraya salatalık ekeceğim, biliyor musun?
Nerede yapacağım?
Toprağı kazıyorum ya. Ekeceğim.
Salata ektik. Sonra salata büyüyecek orada, biz salata yiyeceğiz Öykü.
Evet, mısır da ekeceğiz. Sonra mısırı kaynatacağız.
Közde mısır yapacağız.
Hayır, ben salata evde.
Evde mi?
Evet.
Tamam.
Sen işime git.
<laughs> İşe gittim.
Ve olmayacak herhalde bu iş ya. Koyuyoruz ama olmayacak gibi değil.
Geç kaldık.
Oldu.
Bunları buraya saldım.
Ha?
Bunları buraya.
Parmaklarımı buluyor. Hop, hop, hop.
Oo.
Çok. Bunlar ne?
Ne bunlar?
Hı.
Salata.
Bunlar köy mısırı.
Ay,
Kameraya göster. Öyle mi gösteriyor?
Verdim. Nasıl göstereyim?
Böyle.
Ya netleşecek. <laughs> Burada da salatalık var.
Ben bilmiyorum.
Bu da köy salatalığı.
Mi yapacağım ben? Ayak yaptım. Ayak dışını yaptım ben. Bak. Çok güzel ayaklar.
Aa!
Eyvah, onları al. Sert tutuyor. Onları ekeceğiz, mısır çıkacak.
Neden?
Topraktan. Bak bunlar ne olacak biliyor musun?
Bunlar ne olacak?
Bunları toprağa ekeceğiz. Bunlar büyüyecek, salata olacak, salatalık. Sen salatalık seviyor musun?
Versene bana.
İstiyor musun salatalık? Bak bunlar büyüyecek, salatalık olacak. Biz onları yiyeceğiz.
Ha.
Aha.
Ben de bunu da kullanayım. Bu da çok güzel taş.
Şey.
Hop. Güzel. Kasma olmaz.
Ama onun kazması lazım ki biz oraya salata ekelim.
Salatalık, şuna salata deyip durmayın ya.
Salatalık.
Her şeyimizi düzeltirsin, salatalığa salata dersin.
Hıyar.
Hıyar de. Dur. Hadi gel. Dur, kapatma kapatma. Ben sana kapat dediğimde kapatacağım.
Kapatma.
Tamam mı?
Bak şimdi onları ekeceğiz. Gel. Öykü de eksin anne.
Gel al birazcık.
Al. Avucuna böyle aç.
Getir avucunu.
Tamam.
Hadi dök böyle.
Dök böyle yavaş yavaş. Dök bakayım.
Ben de onları
Bunlar mısır, bunlar değil. Salata döküyoruz. Bak anne versin bize. Al bakalım. Onları mısırları bırak, mısırları bırak. Salataları dökelim. Salatalıkları. Ama oraya değil, buraya, bu içine içine.
Dur içine annem.
Bunları içeri dökeceksin. Salatalıkları. Hı, aferin.
Hadi kapatalım üstünü şimdi.
bunu da dizelim.
Hadi gel kapat bakalım.
Hadi toprak yap gel. Ya onlar değil, onlar mısır, onlar mısır. Gel hadi böyle yap.
Şey yapacaksın mı?
Ne?
İlkten mi şey yapalım yoksa böyle sıralama 3-4 tane, 3-4 tane, 3-4 tane toprak.
Sırıkları mı?
He.
Ya bilmiyorum ki şimdi sırıkları nasıl bir daha şey yapacağız bunu kapatıp.
Bir şey olmaz. Yani şu orta kısımları.
Bir daha açacağız, bu tohumları çıkaracağız ya onu şey yaparken.
Yok yok, çıkar ortalayacaksın. Bak üstten üstten. Kapat dedi teyze. Sonra tutacağım.
Ha!
Çok bastırma anne. Üstten üstten kaldır sonra toprak.
Böyle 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 böyle. Tamam.
Ben buraya da.
Ha, şu çıkıntı şu basmadan basma.
Ben oradan basabilir miyim?
Hayır hayır.
Basma basma. Hayır hayır hayır, basmak yok.
Ayak dişleri.
Ayak izleri.
Ayak izlerini bak orada yapacağız.
Burada yapacaksın ayak izleri, bak burada. Arkanda. Buraya şimdi sırık dikeceğiz.
Şimdi sonra sulayacağız burayı, biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sulayacağız. Evet. Nerede mısır? Salatalığı ekmişsin, diyorum ki şey. Şu çıkıntılara biraz. İşte en başta onu dedim sana.
Neyse.
Sırık ekseydik ilk.
Şimdi buraya ektim mi şuraya?
Evet, orada şey var.
Şuraya kazacağım.
Aynen. Çok derin dikine kaz. Öyle yanlamasına kazma. Gel Öykü. Gel. Şunları böyle bırakalım. Burayı biraz daha kazalım. Orayı da 2-3 tane.
Nereye?
Ek yani, ekebildiğince ek.
Kızım bırakmıyor ki mısırları ekeyim.
Mısır var. Kızım.
Yok. Ekme. Gel Öykü buraya mısır at.
He, açayım mı?
Ha, at at. Birer birer at ama, tamam mı?
Evet. Gel gel.
Birer birer. At bakalım. Aferin. Şimdi buraya at. Buraya da at.
Ay, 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 ay. Yok ya.
Düştüm ya. Hepsini oraya atma. Hepsini oraya atma. Tamam yeter. Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Yeter yeter. Yeter yeter. Tamam tamam. Tamam tamam yeter.
3, 2, ay ay.
Tamam bitti.
Sen ne güzel sağlam yapıyorsun. Ben yapamıyorum. Nereden kızdık salatalığı. Şundan gidiyoruz.
Tamam bitti kızım. Devam et yoluna. Sen yoluna ben yoluna.
Şuraya da ek.
Ha?
O tarafa da ek.
Ne oldu?
Derin ekemiyorum. Derin kazamıyorum.
Ben de kazandım.
Toprağı düzelttiğin gibi sertleşiyor.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Böyle mi? Ha?
Hı hı.
Kaç kızım?
Ben yapabilir miyim bunu?
Yapabilirsin tabii ki. Bas bakayım. Heh, yapamazmışsın, tamam.
Böyle yapayım.
Böyle yapmak istiyormuş.
Yap bakayım şimdi. Heh. Nereye atıyorsun? <laughs>
Öyle yapayım ben. Ver bana.
Tamam tamam. Yeter.
Şimdi buraya mısır ve salatalık ektik. Karmaşık ektik ama umarım çıkar.
Ayak tutsana.
Pek ümidimiz yok.
Yeter mi? Yeter mi?
Aha, gel fasulyeleri de topraktan koy.
Ver, ver, ver. Ver.
Topraktan koy.
Oradan yaptım ama.
Yap biraz daha yap.
Ver bana ver. Ver bana ver. Anne versene. Versene.
Alsana. Al sula oraları. Bu sırayı da sula, bu sırayı da sula. Öykü. Bu sırayı da sula. Aferin. Tamam mı? Tamam herhalde, tamam.
Ben yapayım bir.
Bu tarafı da sulayalım biraz.
Bir ben yapayım bir. Ben yapayım.
Bak onlar da susamış, onları da sulayayım ben. Onlar da susamış. Kanallarını.
Ver bana. Ver yap.
Yukarıyı da sula, yukarıyı. Bak burayı, burayı. Bu yukarıyı. Heh. Tamam, sırıklara tutma. Tamam, yeter.
Ben yapayım bir.
Hadi yeter.
Yeter. Bugün suyla oynadık yeterince kızım. Tamam tamam.
Biraz sen koy.
Öyle oraya tutarsan çıkmaz orada salatalık. Tamam. Şey, aşk.
Tut böyle Seher abla verdi. Şu an.